Aramızda pamuk ağacı görmeyen kalmasın diye pamuk ağacına getirdim herkesi. Nasıl dedim hocam?
Göster hocam.
Bakalım. Evet. Bakıyoruz. Pamuk. Bildiğin ağaç olmuş. Şuna bak ya. Böyle bir şey var mı hocam? Harbi harbi ağaç olmuş.
Evet.
Ne diyorsun bu hususta?
Vallahi ilginç diyorum ya. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Bu hani baksana köke baksana ya, dal dal resmen ağaç olmuş yani.
Tabii canım, tabii tabii ağaç ya bak.
Ama hocam şimdi bizde 4 mevsim var.
Gösterelim, kökü de gösterelim.
Burada bir mevsim var. Bu pamuğun yaşayacağı uygun sıcaklık ortamında devamlılık sürecinde işte böyle demek ki büyüyor, ağaç oluyor yani.
Ana vatan demek ki bu pamuğun burası.
Ya şimdi bilemem anavatanı diyebilir miyiz de. Şimdi biz mevsimsel olarak pamuğu alıyoruz ama burada aynı sıcaklık devamlılık arz ettiği için ağaç büyümeye devam ediyor, yani bitki büyümeye devam ediyor.
Hadi kahvemizi içmeye gidelim.
Bilmiyorum. Hadi gidelim.